Bir sabah uyandığını hayal et. Şehir sessiz, çok sessiz. Sokaklarda tanıdık yüzler yok. Sadece boş bakışlı insanlar. Ama bu insanlar artık insan değil. Yavaş, dengesiz adımlarla dolaşıyorlar. Gözleri boş, hareketleri anlamsız ve seni gördüklerinde tek bir amaçları var. Sana doğru gelmek. O an kalbin hızla çarpıyor. Kaçsan nereye gideceksin? Sevdiklerin nerede? En kötüsü de şu düşünce zihnine kazınıyor. Dün birlikte güldüğün insanlar artık yok. Onların yerinde sadece bedenleri var. Peki, böyle bir dünyada sen ne hissederdin? Korku mu? Yalnızlık mı? Yoksa hayatta kalmak için içgüdülerinin ortaya çıkışı mı? Az önce hayal ettiğimiz o sessiz ve korkutucu dünya, düşündüğümüzden daha uzak olmayabilir. Çünkü modern bilim ve genetik mühendisliği, canlıların davranışlarını değiştirebilecek kadar güçlü bir noktaya geldi. Bu da akla ürkütücü bir soruyu getiriyor. Ya bu bilgiler kötüye kullanılırsa? İşte o zaman zombiler sadece filmlerde gördüğümüz hayali yaratıklar olmaktan çıkabilir. Ama önce netleşelim. Zombi dediğimizde aslında neyi kastediyoruz? Dışarıdan hala canlı görünen ama bilincini kaybetmiş bir beden. Özgür iradesi yok, düşünceleri yok. Tek bir gücün kontrolü altında, tek bir amaçla hareket eden bir varlık. Kulağa ürkütücü geliyor, değil mi? Çünkü bu tanım insan olmanın temelini sarsıyor. Bizim kimliğimizi oluşturan şey düşüncelerimiz ve seçimlerimiz. Onları kaybetmek aslında biz olmayı kaybetmek demek. Peki doğa böyle şeyler yapabilir mi? Evet. Ve bu en az kurgudaki senaryolar kadar korkunç. Bir mantar düşünün. Ophiocordyceps karıncaların beynini ele geçiriyor, onlara istemedikleri şeyleri yaptırıyor. Veya Toxoplasma gondii, farelerin beyninde korkuyu siliyor, kedilerden korkmaları gerekirken onların yanına gidiyorlar. Bu da parazitin çoğalmasını sağlıyor. Başka bir örnek, kuduz virüsü. İnsanların beynini etkiliyor, saldırganlaştırıyor, suya karşı korku oluşturuyor ve ısırarak yayılıyor. Yani aslında filmlerde gördüğümüz zombilere çok benzer davranışları tetikliyor. Şimdi düşün, bunların hepsi doğada zaten oluyor. Bizim çevremizde belki de gözle göremeyeceğimiz kadar yakınlarda. Ve insan beyni sandığımızdan çok daha kırılgan. Küçük bir virüs, tek bir genetik değişiklik ya da yanlış bir deney bile davranışlarımızı kökten değiştirebilir. İşte bu yüzden şu soruyu sormak kaçınılmaz. Zombiler gerçek olabilir mi? Hadi gelin, bilimin ışığında bu sorunun cevabına birlikte bakalım.
Doğada bazen en küçük canlılar en büyük dersleri verir.
Ophiocordyceps mantarı, karıncaları ele geçirerek tüm yaşam döngülerini değiştiriyor. Başta her şey normaldir. Karınca yuvasında çalışır, yiyecek toplar, sosyal görevlerini yerine getirir. Ama mikroskobik bir spor bedenine girdiğinde işler değişmeye başlar. Mantar, karıncanın sinir sistemine sızar ve davranışlarını yavaş yavaş kontrol altına alır. Karınca artık kendi iradesiyle değil, mantarın programladığı şekilde hareket eder. İstem dışı bir şekilde yüksek bir dala tırmanır, çenesini sıkıca bitkiye kenetler ve orada hayatını kaybeder. Ardından mantar, karıncanın bedeninden filizlenir ve sporlarını etrafa saçar. Böylece döngü yeniden başlar. En ürkütücü kısmı ise şu: karınca tüm bunları bilincinde olmadan yaşar. Sanki görünmez bir güç tarafından iplerle yönetiliyormuş gibi. Doğanın bu zombi senaryosu aslında milyonlarca yıllık evrimsel bir stratejinin sonucu.
Bu hikayeler kulağa ürkütücü geliyor olabilir ama yabancı değil. Popüler kültürde gördüğümüz birçok zombi hikayesinin ilhamı işte tam da bu doğal olaylardan geliyor. The Last of Us oyununda ve dizisinde insanları zombiye dönüştüren etken aslında Ophiocordyceps mantarından esinlenerek yazıldı. Resident Evil, World War Z, The Walking Dead gibi yapımlarda benzer şekilde virüsler, parazitler ve sinir sistemi manipülasyonlarından yola çıkarak kurgulandı. Hatta Marvel'ın zombi evreninde bile süper kahramanların zombileşme senaryosu bu biyolojik gerçeklerden ilham alıyor. Yani ekranda izlediğimiz hikayeler tamamen hayal ürünü değil, doğada gerçekten var olan kontrol mekanizmalarının kurgusal bir yansıması. Bu açıdan bakınca bilim bize sadece korkutucu senaryoları değil, aynı zamanda hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan ilham kaynaklarını da sunuyor. Peki ya insanlar? Bugün laboratuvarlarda elimizde çok güçlü bir araç var. CRISPR Cas dokuz gen düzenleme teknolojisi. iki bin on iki yılında Jennifer Doudna ve Emmanuel Charpentier tarafından geliştirilen bu yöntem, D N A üzerinde kesme ve düzenleme yaparak genetik kodumuzu değiştirme imkanı sunuyor. Bu buluş iki bin yirmide Nobel Ödülü'yle de onurlandırıldı. CRISPR sayesinde teorik olarak genetik hastalıkları tedavi edebilir, bağışıklık sistemimizi güçlendirebilir, hatta canlıların özelliklerini değiştirebiliriz. Bir canlıda bulunan genetik bir özelliği başka bir canlıya aktarmak mümkün hale geldi. Bu, doğada milyonlarca yılda gerçekleşen evrimsel değişimleri hızlandırabileceğimiz anlamına geliyor. Ama aynı zamanda bu teknoloji çok büyük sorumluluk getiriyor. Yanlış ellerde veya gerekli etik kurallar olmadan kullanılırsa, CRISPR yalnızca hastalıkları iyileştiren bir araç değil, aynı zamanda potansiyel bir biyolojik silah olabilir.
İşte bu yüzden genetik mühendisliği bilim kadar etik tartışmalarında merkezinde yer alıyor.
Şimdi hayal gücümüzü bir adım daha ileri taşıyalım. Varsayalım ki bir laboratuvarda doğadaki bir paraziti engellemek için genetik düzenleme yapılıyor. Ama küçük bir hata, güvenlik açığı ya da dikkatsizlik sonucu bu parazit insana bulaşabilir hale geliyor. Ophiocordyceps mantarının karıncalarda yaptığı şeyi insanlarda da yapabildiğini düşünün. Başta hafif belirtiler gösteren bir kişi zamanla davranışlarının kontrolünü kaybediyor, daha agresif oluyor, içgüdüsel hareketler öne çıkıyor. Sonra çevresine bulaştırmaya başlıyor. İstatistiksel olarak tek bir kişiden başlayıp onlarca, yüzlerce kişiye bulaşması çok uzun sürmez. Özellikle şehirler arası yolculukların serbest olduğu bir dünyada bu etki kısa sürede küresel boyuta ulaşabilir. Bunu anlamak için aslında çok uzaklara gitmeye gerek yok. Covid on dokuz salgınını hatırlayın. Küçük bir bölgede başladı ve kısa sürede tüm dünyayı etkiledi. Laboratuvar kökenli olmasa da bu ihtimalin tartışılması bile bize şunu gösterdi. Küresel düzeyde yayılan patojenler sadece bilim kurgu değil, gerçek bir risk.
Bilim bize hem hayranlık uyandıran hem de düşündüren hikayeler anlatıyor. Karıncaların mantar tarafından kontrol edilmesi, genetik mühendisliğinin sunduğu ihtimaller ve pandemiler. Hepsi bize şunu hatırlatıyor. Doğa göründüğünden çok daha karmaşık ve kırılgan. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Doğadaki bu zombi benzeri olaylar sizce insanlığa bir uyarı mı yoksa sadece doğanın tuhaf bir oyunu mu? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Bu kanalın ilk videosu olduğu için desteğiniz çok önemli. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni içerikler için bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla bilimsel içerikte buluşmak üzere.